Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İzmir Konak'tan bir çekim ve açılış yapmak istedim. Ee, evde bulunduğumuz şu günlerde biraz sizi gezdireyim istedim. Ee, tabii herkes e, abone olan izleyicilerimin hepsi İzmir'de olmadığı için hem şöyle bir İzmir turu attırayım hem de bir değişiklik olsun istedim bugün için. Şimdi Saat Kulesi'ne doğru gidiyorum. Size oradan ufak bir çekim yapacağım. İnşallah sonrasında da e, ufak bir sahile doğru yürürüz. Sonrasında ben hemen eve gideceğim. Orada ne yapıyorsun diyorsanız biraz işlerim vardı. Eve gerekli olan bir iki malzemem vardı. Onun için geldim. Ee, şöyle Saat Kulesi de göründü zaten. Hemen sizlere şöyle göstermiş olayım. Ses için kusura bakmayın lütfen. Burada e, bir çalışma var. Onunla hükümet konağını restore ediyorlar. Onunla alakalı bir ses. Şöyle Saat Kulesi, güvercinleri şöyle size göstermiş olayım. İnşallah. Şimdi kapatayım. Ezan bittikten sonra size güzel bir sahil turu çekeceğim.
Evet arkadaşlar, e, az önce bir kargo geldi. Gördüğünüz gibi bu kızlarımın bana anneler günü hediyesi. İnternetten sipariş vermiştik. Böyle bu şekilde annenin bütün günü mutfakta geçince tabii hediyenin de mutfak eşyası olması <laughs> kaçınılmazdı. Çok beğendim ben gerçekten. Hiç daha önce te- çelik tencere kullanmamıştım. Düdüklü tencerelerim hariç. Genelde teflon tencere, döküm tencere kullanıyordum. Ee, bununla sizlerle şey yapalım. Ben bunu bir güzel temizleyeyim. Kutusunu falan attık zaten. Ramazan şerbeti yapalım. Hem denemiş olalım hem de şöyle güzel bir yeni tenceremi kullanmış olayım sizlerle birlikte. Böyle göstermek istedim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Ben çok beğendim. Kızlarıma da buradan çok teşekkür ederim. Yeni tenceremizle şerbet yapalım demiştim ya. Hadi buyurun yapalım şerbetimizi. Yalnız bugün şerbete e, bir tane daha böyle misafir bir meyve eklemiş olacağız. Nedir? Muz. E, muzu bu Ramazan şerbetine eklediğimiz zaman olayı böyle çok başka yerlere taşıyor gerçekten. E, lezzeti katlamış oluyoruz bu şekilde. E, ben çileklerimi dün akşamdan böyle hazırladım. Ama bunu yapmak zorunda mısınız? Hayır, değilsiniz. Neden yaptığımı da sizlere söyleyeyim. Dün akşam e, dolabımı temizlerken baktım ki çilekler diyorlar biz artık gidiyoruz. Dedim gitmeyin. Hemen temizledim onları. E, ertesi güne de bozulmasınlar diye üzerlerine biraz şeker gezdirdim. Tıpkı, tıpkı reçelde yaptığımız gibi. Öyle olunca kurtarmış oldum onları. O da tabii suyunu salmış, böyle daha iyi oldu.
Bunu yapmak zorunda değilsiniz tabii ki dediğim gibi ama hem kurtulmalar için hem de böyle kendi sularını böyle daha rahat saldılar gibi geldi bana. Ee, pozitif bir şey olmuş oldu bu bizim için. Ben bunları hemen tencereme ekliyorum. Hep birlikte bugün Ramazan şerbetini şöyle bol anlatımlı bir şekilde çekmiş olalım. Ocağımızı açalım. Çileği ne kadar kullandım? Yarım kilo kadar çileğim vardı. Belki biraz daha eksik olabilir. Yani yarım kilodan daha azdı diyebilirim size. Bir dolu su bardağı şeker eklemiş oldum. Şimdi şöyle yine göz kararıyla ben suyu ekleyeceğim. Siz de elinizdeki malzemeye göre aslında tamamen göz kararıyla yapabilirsiniz bu işlemi. Böyle bu şekilde suyunu da ekliyorum. Yeteri kadar oldu. Suyu şöyle yakından göstereyim size. Kaynamaya başladıktan sonra muzu ve e, kabuk tarçını ve karanfillerim var. Bunları ekleyeceğim. Bu aşamada artık şöyle bir tane kır, e, kırmızı elma, sarı da olabilir ama tatlı elma olursa daha iyi olur. Elmamı da ekliyorum. Hepsi bu kadar. E, hem çok lezzetli oluyor hem e, evde bu olunca açıkçası marketten aldığınız o gazlı içecekleri aramıyorsunuz. Yemeğin yanında bir içecek ihtiyacını karşılamış oluyor böyle. Hem sağlıklı hem de e, Ramazan'a böyle yakışır bir şerbet oluyor gerçekten. Ha sadece Ramazan ayı için mi? Değil tabii ki de yaz aylarında böyle ferahlatıcı içecekler yapmak istiyorsanız gerçekten çok güzel ve pratik bir tarif oluyor. Şimdi kaynasınlar, ondan sonra diğer malzemelerini de ilave edelim. Bu arada listemde limon tozunu saymayı unutmuşum arkadaşlar. Şöyle benimkiler biraz iri olduğu için üç tane kadar da limon tozu ekleyeceğim. Ee, bu da gerçekten şöyle biraz tadını kırıp mayhoşluk veriyor. Ee, lezzetini katlıyor. Şerbetimiz kaynamaya başladı arkadaşlar. Artık içerisine şöyle bir tane muzumuzu, kabuk tarçınımız. Aslında bunu ben yarın şerbetini yapacaktım sizlere ama şu an renk vermesi açısından sadece şöyle üç yaprak kadar reyhan ekleyeceğim içerisine. Limon tuzum ve karanfillerimi de ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Artık usul usul pişebilirler. Bu arada e, bu şerbeti hazırlıyoruz arkadaşlar. İstersek bu şerbetle e, çilekli frozen da yapabiliriz. Bunu buzluğa koyup dondurduktan sonra mikserden şöyle buzlu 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 geçirdikten sonra e, buyurun size çilekli frozen. Dışarıdan o şerbetli şeyleri hiç almaya gerek bile kalmaz. Aynı tadı, e, aynı etkiyi mutlaka gösterir, verir sizlere. Şöyle rengini de göstereyim. Birazdan reyhan da ona çok güzel bir renk verecek.
Dediğim gibi yarın size reyhan şerbeti hazırlayacağım. O yüzden hepsini kullanmayacağım bunda. Onu da ayrıca öyle yapmış oluruz. Onun da kokusu gerçekten çok güzel. Şöyle rengini göstereyim. Gösteremiyorum. Evet. Şöyle. Harika bir rengi, inanılmaz bir kokusu, lezzeti. Yani e, emeğiniz diyeceğim ama <laughs> emek de verilmiyor buna. Gerçekten çok basit. Hakkını verecek. Size karşılığını verecek emeğinizin diyebilirim. Bu böyle bir iki üç dakikada kaynasın. Sonrasında altını kapatacağım. Biraz böyle meyvesiyle bekleyecek. Sonrasında süzüyoruz arkadaşlar. Yarın akşama iftara bize sofrada eşlik edecek. Ben de bu arada meyve salatası yapıyorum. Ee, bu kaynaya dursun. Biz de sizlerle şöyle güzel bir meyve salatası hazırlayalım. Şimdi arkadaşlar şerbetimiz burada hazırlandı. Ben onun altını kapattım. Biz geçelim bir diğer güzelliğimize, meyve salatası hazırlayalım. Şöyle dışını güzelce yıkadım. Ufacık bir kavunum var. Ben bununla ne yapacağım? Bakın şöyle size göstereyim, sonra hızlıca yapmayı düşünüyorum. Şöyle karşılıklı şu şekilde bunu keseceğim. Tamamını boydan bu şekilde bitirdikten sonra ben kavunumu bu şekilde açacağım. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Açtıktan sonra içini meyvelerimizle süsleyeceğiz. Hem sunumumuz güzel olacak, görselimiz, hem de meyvelerin hepsi bir arada olmuş olacak. Şöyle bu renkleri görünce, yani bu daha çok küçük bir kısmı, ee, ne kadar da az şükrediyoruz arkadaşlar. Rabbimize ne kadar güzel şeyler bağışlamış. Yani bilemiyorum, duygulanmamak elde değil. Çok az şükür ediyoruz. Rabbime hep şükür, sonsuz şükürler olsun. Ben şunu hemen hazırlayayım. Sonrasında sizinle şöyle güzel bir meyve salatası hazırlayalım.
I think I figured it out. Finally found the reason why I keep you around. I think I'm seeing it now. I'm addicted to the feeling of you letting me down. Yeah, I know about all my issues. I know that I shouldn't miss you, but I can't help the way that I feel. Friends say you should know how to pick 'em. They call it some kind of syndrome. Guess I just get caught up in the thrill. You don't call me for three days, keep me guessing, and then text me at three A M when you're lonely and hurting. I'll be in my car in a half a second. I know that it's wrong and that I regret it, but when you're sweet, it's Boring, and it feels like heaven. When I say it out loud, when I hear the words coming out of my mouth, I can't believe how it sounds. Why do I keep letting you keep letting me down? I've been questioning your intentions, but really it's me who did this. Yeah, I can't help the way that I feel. Friends say you should know how to pick 'em, they call it some kind of syndrome. Guess I just get caught up in the thrill. You don't call me for three days, keep me guessing, and then text me at three A M when you're lonely and hurting. I'll be in my car in a half a second. I know that it's wrong and that I regret it.
Bugün kahveler kızımın elinden arkadaşlar. Bu arada komşum da geldi. Onunla birlikte içeceğiz bugün kahvelerimizi. Yürüyüşümüzü iptal ettik. Yine tembellik, yine <laughs> tembellik. Bu arada gelirken bize şöyle bolca çikolatalar getirmiş sağ olsun. Bunu da getirmiş. Ee, bugün sizlere ufak bir konak turu attırdım. İnşallah hoşunuza giden bir video olur. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kahvemi de dökeyim. O anda videomu kapatmış olayım. Bugün de böyle olsun dediğim gibi. Ee, yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tamam, sonra, sonra konuşuruz yine, tamam. Tamam. Yok, onlar sonra kalsın.